Fenerbahçe'den ayrıldıktan kısa süre sonra Benfica'nın başına geçen Jose Mourinho hakkında kulüp başkanı Rui Costa, önemli açıklamalarda bulundu. Costa, tecrübeli teknik adamın Benfica'ya gelme isteğinin kararlarında etkili olduğunu söyledi. Benfica'ya gelme isteği. Rui Costa, anlaşma sürecine dair, Mourinho'nun Benfica'ya gelme isteği, o dönemde bizim için ideal teknik direktör olduğuna daha da inanmamı sağladı. Portekiz futbolunun ve Benfica'nın gerçeklerini anlama sorumluluğu vardı. Mourinho, kulübün mevcut durumuna saygı duyuyordu, ifadelerini kullandı. Maaşını da açıkladı Costa, Mourinho'nun Benfica'daki maaşının yaklaşık 3 ila 4 milyon euro olduğunu belirterek, bunun eski hocaları Roger Schmidt'in maaşının üstünde olmadığını da vurguladı. Tazminat maddesi dikkat çekti. Başkan Rui Costa, 62 yaşındaki çalıştırıcının sözleşmesinde kulüp lehine özel bir tazminat maddesi bulunduğunu açıkladı. Haberde, Mourinho'nun kabul ettiği nadir görülen madde şeklinde yer alan detaya göre, Portekizli teknik adam, Benfica'dan ayrılmak isterse yıllık ücretinin yarısından azını tazminat olarak ödeyecek.